Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha giden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor. Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha giden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Gülüyor bir de ateş ediyor gibi, dayanamıyorum ah içim eriyor. Havalar bile nasıl değişir, nasıl da cilveli saçlarını savuruyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman.
Vadada. Napada dismeden. Ver bakayım Akdo. Ver bakayım Akdo. Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilirsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Anlam yalancı yaşlara, Dubai'ye elli sekiz tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina.
Kulüple hep şov yaptım, muetleri onlar hep patlattım. Full manita. Full manita.
İncin top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada. Label C beş bak gözler onda. Sağlam çek araba Honda. W W W nokta bomba. Yakalarım güzelim, benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. W W Label C beş baba. Hiç bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan anca. İçmeme gerek yok benim aşkım. Doğuştan hazır bünyem ona. Doğmuştum ben mahallede aşkım. Gördüm senin gibilerini çoktan. Tatilden sonra ara beni aşkım. Alaaddin'e sihirli lamba satarsam.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Kulüple hep şov yaptım, muetleri onlar hep patlattım. Full manita. Full manita. Sub, Submarina.